Hani söz uzanır ger kalanın der isem dediği gibi Süleyman Çelebi'nin sözde uzanıyor muhterem müminler. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri sefer dönüşü buyuruyorlar ki raca'na minel cihadil asgar ilel cihadil ekber. Ey ashabım, küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz. Allah'ın Resulü böyle buyuruyor. Ey ashabım, küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz. Sahabe soruyorlar. Efil medineti aduvun ya Resulallah. Düşman geride kaldı, harbi bitirdik dönüyoruz. Medine'de düşman mı var ya Resulallah da böyle buyuruyorsunuz? Ada aduvvike nefsukelleti beyne cembeyk. Delikanlı evladım, muhterem Müslümanlar, hepinize birden sesleniyorum. Nefsin genci ihtiyarı olmaz, Rabbim muhafaza buyursun. Kişiyi doksan dokuz yaşında da azdırabilir muhterem müminler. Allah şerrinden hepimizi muhafaza buyursun. Ne hoca bilir, ne hacı bilir, ne veli bilir. Ancak ve ancak masum olan enbiyadır. Ya.